Derdiniz ne? Sensin. Bu ne abi, görüyor musun?
O ne lan?
Bu yirmilik dişi abi.
Göremiyorum. O nasıl lan? O ne lan?
Evrimin net e işte e işte.
Köpek, köpek misin?
Evrimin net fiziksel kanıtıdır bu.
Şu an ben dişimi çıkarsam benim dişim de öyle zaten.
Hayır, herhangi bir dişten bahsetmiyorum.
Abi
yirmilik diş bu. Ya Kalaba siktirip gider misin ya?
sen gelişimi anlatıyorsun. Evrim boş ver. Bence de çok saçma bir konu. Evrim falan saçma.
Sen konuşmaya devam et. Sen rahatsız olma.
Yok, rahatsız olmasından değil ama evrimin
Gelmiş bir de ne yazmış? Dalgayı vururum suratına bilmem ne. Lan geri zekalı. Sohbette Rabia diye birisi var ya. Geri zekalı ayı, hayvan. Po- Ünlü olmak böyle bir şey.
yok, problem değil.
Yapacağımız bir şey yok. Toplumun nefretine maruz kalmak zorundayız. <laughs> Ben ilaç kullanıyorum. Klasik bahane. Ben ama cidden ilaç kullanıyorum <laughs> gözlerim için. <laughs> Antibiyotik ve ağrı kesici kullanıyorum.
Gözüme close diyebilirdin yani karşı çıkmasın.
Takılmıyoruz abi, gelmesin, gitsin başkasını dinlesin ya.
Hayır.
Ben zorla mı dinletiyorum insanları? Sorun yok ya, haklıydı. Gitsin Elraenn'in chatinde on beş bin kişinin arasında konuşmaya çalışsın, bana ne? Serkan gitmemiş olsaydı bulurdu adresini. <laughs> Aynen, Serkan'a söyleyelim de ağzına sıçsın o.